Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, şehir merkezi ve ilçelerde depremzedelerle bir araya gelmeyi, taleplerini dinlemeyi ve acılarını paylaşmayı sürdürüyor.
Gelin bakalım. Ne yapıyor anneler? He?
Bu kapsamda Başkan Hayrettin Güngör, Ekinözü'nde bir dizi ziyaretler ve incelemelerde bulundu.
Gelin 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 gelin. Sağ olun.
İlçede geçici barınma merkezlerini ziyaret ederek depremzedelerle bir araya gelen Başkan Güngör, depremlerde hasar alan bölgelerde yapılacak çalışmaların planlanması için de alanlarda ön incelemelerde bulundu.
Geçmiş olsun.
Başkan Hayrettin Güngör ve beraberindeki heyet, Ekinözü programının ardından Nurhak'a geçti.
Geçmiş olsun.
Burada yürütülen çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Güngör, Kullar ve Tatlar mahallelerinde geçici barınma merkezlerinde depremzedelerle bir araya geldi.
Var mı bir emrin? Nurhak ilçemizdeyiz. Biraz önce de Ekinözü'ndeydik. Hamdolsun devletimiz büyük bir gayretle tüm kurum ve kuruluşlarımız Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde depremle ile ilgili yaralarımızı hızla sarmaya çalışıyoruz. Bugün gördüğünüz gibi bu alanda yüz elli dört konteynerden oluşan bir konteyner kent oluşturuluyor, oluşturulmuş. Hak sahiplerine de teslimleri yapılmış, ailelerimiz de buraya yerleşmeye başlamış. Burada Bolu Valimiz sağ olsun, onun buradaki <clears throat> başkanlığında tüm ekiplerimiz, belediyemiz, diğer kurum ve kuruluşlarımız el birliğiyle bir çalışma yapıyor. Gördüğünüz gibi Büyükşehir Belediye'miz burada konteynerlerin arasının asfaltlama çalışmalarını yapıyor. Bu diğer alanlarda da parke çalışması yapacak. O da yarın başlayacak. Bayrama kadar da burada hak sahibi ailelerimiz, depremzedelerimiz bunlara yerleşmiş olacaklar. Ben tekrar geçmiş olsun diyorum. Tabii ki çadır kent, çadır kentten konteyner kente ve kalıcı konutlara doğru çok büyük bir çalışma yapılıyor. Allah'ın izniyle hemşerilerimiz bir yıl içerisinde de kalıcı konutlarına kavuşmuş olacaklar. Burada tabii Nurhak'ta en fazla yıkımın, tahribatın olduğu yer Kullar mahallemiz. Ee, ama gördüğünüz gibi bu alanda da konteyner kentler hazırlanmış. Yakında da buraya girecekler. Kalıcı konutlar da inşallah yapılacak. Ben tekrar geçmiş olsun diyorum. Ee, Allah bir daha da böyle bir afet göstermesin diyorum. Tabii bu süreçle ilgili e, çalışmalar, koordinatör valilerimiz, belediyelerimiz, AFAD'ımız, tüm kurumlarımızın işbirliğiyle devam ediyor. Bundan da çok büyük bir sinerji olduğunu görüyoruz. Biz hepimizin gücünü yettiği kadarıyla birbirimize destek olarak bu faaliyetleri yürütüyoruz. Burada tekraren Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımız, özellikle bizim İçişleri Bakanımız, Kahramanmaraş Koordinatör Bakanımız, İçişleri Bakanımıza, Diğer tüm kurum ve kuruluş yetkililerimize de buradan teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık diyoruz. İnşallah hep birlikte ayağa kalkacağız ve şehirlerimizi, ilçelerimizi, mahallelerimizi tekrar yeniden daha da güzel imar etmiş olacağız diyorum.